Atatürk Devlet Hastanesi'nde Sağlık Sen temsilciliği açılışında Balıkesir Şube Başkanı Yusuf Canbay bir konuşma yaptı.
Burada Atatürk Devlet Hastanesi temsilciliğimizin odasını açmak istiyoruz. Yani burası sadece küçük işte on üç metrekarelik, on metrekarelik bir oda değil. Aynı zamanda hastanemizin bir sosyal tesisi olarak düşünüyoruz biz. Artık e, otoritenin çalışanlar üzerinde gücünü ya da e, yaptırım şiddetini azaltmak için çalışanlar e, için kullanılabilecek bir oda olarak düşünüyoruz.
Yapılan konuşma sonrası hep birlikte kurdela kesildi. Atatürk Devlet Hastanesi eski başhekimi Murat Sabri Yılmaz'a katkıları nedeniyle plaket verildi.
Allah bundan sonra da yapacağınız hizmetlerde yar ve yardımcınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Atatürk Devlet Hastanesi temsilcileri Hüseyin Can, Mutlu Akçay ve Ayşe Seçik'e teşekkür belgesi verildi.
Önce o zaman Hüseyin'e veriyoruz. Göstermiş olduğumuz emeklerden dolayı teşekkür ederiz.
E, hastane idaremiz adına e, Arzu Hanım ve Ersin Bey'den de birer plaket vermelerini rica ediyoruz.
Evet, teşekkür belgesi.
İnşallah yeni dönemde daha iyi hak ve kazanımlar için hep beraber hareket ederek daha güzel kazanımlara imza atacağız. Artık krallar yerini kurallara bırakıyor. Otoritenin e, sınırsız ve sonsuz yetkisini sendikamızın gücü sayesinde, birlik ve beraberlik sayesinde dengelemeyi düşünüyoruz.